Zirvedekilere hoş geldiniz. Bu akşam koronavirüsün etkilerini konuşmaya devam edeceğiz iş dünyasından. Öncelikle turizm sektörünün etkilerini konuşacağız. TÜRSAB Başkanı Sayın Firuz Bağlıkaya konuğumuz olacak ilk bölümde. İkinci bölümde de Kurumsal İletişim Derneği Başkanı Şule Yüce Bıyık'la birlikte kurumsal iletişimciler coronavirus gündeminde ne yapıyor onları konuşacağız. Tüm bunlardan önce gelin günün öne çıkan başlıklarına öncelikle birlikte bakalım. Faaliyetleri durduruldu. Çin'in Wuhan kentinde başlayarak tüm dünyayı tehdit eden ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi olarak nitelendiren coronavirus salgınından vatandaşları korumak ve salgının yayılmasını engellemek amacıyla önlemler alınmaya devam ediyor. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığı ile yapılan değerlendirmeler sonucunda İçişleri tarafından ek bir genelge 81 il valiliklerine gönderildi. Genelgeye göre umuma açık istirahat ve eğlence yerleri olarak faaliyet yürüten ve vatandaşların çok yakın bir mesafede bir arada bulunarak hastalığın bulaşma riskini artıracağı gerekçesiyle tiyatro, sinema, gösteri merkezi, konser salonu, nişan, düğün salonu, çalgılı müzikli lokanta, kafe, gazino, birahane, taverna, kahvehane, kıraathane, kafeterya, kır bahçesi, nargile salonu, nargile kafe, internet salonu, internet kafe, her türlü oyun salonları, her türlü kapalı çocuk oyun alanları, çay bahçesi, dernek lokalleri, lunapark, yüzme havuzu, hamam, sauna, kaplıca, masaj salonu, spa ve spor merkezlerinin faaliyetleri geçici bir süreliğine bugün saat 12 itibariyle gece yarısı durduruluyor. Ve sivil toplum kuruluşlarının dernek, vakıf, genel kurulları ve sivil toplum kuruluşlarının eğitimleri dahil insanları toplu olarak bir araya getiren her türlü toplantı ve faaliyetleri icrai zorunluluk gerektiren yönetim faaliyetleri hariç saat 00 itibariyle geçici olarak ertelenecek. Toplu olarak vatandaşların bir arada bulunduğu taziye evlerinin faaliyetleri de 00 itibariyle durdurulacak. Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarıyla devam edelim. Can kaybı yok ama olmayacağı anlamına gelmez dedi Koca. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca akşam saatlerinde açıklama yaptı. Koca, panik duygusaldır, akla uygun değildir. Panik toplumu kaçınacağı riske iter, duyguyla değil akılla hareket etmeliyiz. Halkımızın sağduyusu devletimizin organizasyon gücü kadar önemlidir. Türkiye'deki tablo diğer ülkelerdeki tabloyla özdeş değildir. Birçok ülke kontrolü kaybetmiştir. Artık tanılardan çok kaybedilen hasta sayısı açıklanmaktadır dedi. Sağlık Bakanı laboratuvar sayımızı ilk önce 16'ya çıkaracağız dedi. Daha sonra bütün büyük şehirlerde çalışmaya, kiti ise bütün ülkeye vereceğiz diye konuştu. Hızlıca hareket ederek daha fazla fayda almaya çalışacağız. Ayrıca Umre'den gelen 5000'in üzerinde vatandaşımızı gözleme aldık. Mısır, İngiltere, İsviçre, Suudi Arabistan, İrlanda ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne uçuş yasağı konulduğu açıklamalarında bulundu. Koca, şu ana kadar can kaybı söz konusu olmadı. Bu olmayacağı anlamına gelmez. Bu süreçte solunum sıkıntısı olan hastalarımızın olduğunu söylemek istiyorum. Hızlı bir yayılım içinde olacağını, önümüzdeki 1-2 haftanın çok çok önemli olduğunu biliyoruz. Tanının devamında temas grubunun taranması, ayrıca hastanede yoğun bakım şartlarında olan hastaların bakımı önem arz ediyor. Onun için tüm önlemleri almış durumdayız dedi. Ve Amerikan Merkez Bankası Fed gene ikinci kez faiz indirdi. Ayrıntılara bakacak olursak Ekim 2008'den bu yana ilk kez ara dönem toplantı gerçekleştiren Fed faiz kararı aldı ve federal fonlama oranı aralığını 50 baz puan indirdiğini açıkladı. Böylece söz konusu aralık %1 ile %1.25 şeklinde belirlenmiş oldu. Banka tarafından yapılan açıklamada ekonomideki güçlü yapının korunduğunu ancak coronavirus COVID-19 ekonomik aktivite üzerinde risk oluşturduğu belirtildi. Komite maksimum istihdam ve fiyat istikrarı hedeflerini tutturmak adına bu yönde bir adım attığını açıklarken gelişmeleri yakından izlediğini ve ekonomik görünüm üzerindeki etkilerine karşın tüm araçları kullanarak destekleyici davranacağına atıfta bulundu. Faiz kararı katılımcıların oy birliğiyle alındı. Evet, petrol fiyatları 2016'dan beri ilk kez 30 doların altına indi. Coronavirus endişeleriyle petrol fiyatlarında satışlarda hız kazandı. Saudi Aramco finansal danışmanının fiyatlarının varil başına 30 dolar olmasından memnun olduklarını belirtmesinin ardından Brent petrolün varil fiyatı %12,5 civarında sert düşüş kaydetti. Amerikan Merkez Bankası'nın dünkü sürpriz adımı ise finansal piyasalardaki endişeleri arttırdı. Commerzbank analistleri fiyatların serbest düşüşte olduğunu belirterek daha fazla ülkenin günlük hayatını dondurması, daha fazla sınırın kapanması ve daha fazla uçuşun iptal edilmesi petrol talebini de daha fazla etkileyecek yorumunu yaptı. Brent petrolün varili %12 civarında düşerek 29,73 dolara kadar geriledi. Böylece fiyatlar 2016'dan beri ilk kez 30 doların altına geriledi. Evet, tüm bu gündemle beklentilere döneceğiz. Goldman Sachs'tan bir beklenti var. Goldman Sachs ABD'de %5 daralma bekliyor. Goldman Sachs ABD'de şirketlerin ve tüketicilerin harcamalarındaki azalma nedeniyle Mart ve Nisan aylarında ekonomide sert daralma bekliyor. Kurum dün yazdığı bir raporda dünyanın en büyük ekonomisinin yılın ilk çeyreğinde büyüyemeyeceğini, ikinci çeyrekte ise %5 daralacağını öngördü. 2020 yılının tamamı ise büyüme tahmini %1.2'den %0.4'e düşürdü.
Bu rakamlardaki belirsizlik normalden daha fazla. Tüketici ve şirketler seyahat, eğlence, restoran gibi harcamalarını azaltmaya devam ediyor. Tedarik zincirindeki sıkıntılar ve sıkılaşan finansal koşullar da büyümeye baskı yapacak ifadelerine yer verildi. Evet, bu gündemle Türkiye tüm bu yaşananlardan nasıl etkileniyor bunu konuşacağız. Turizmi ilk bölümde masaya yatıracağız dedik. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Firuz Bağlıkaya bizlerle birlikte. Firuz Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Şimdi 2020 gerçekten çok hızlı ve kötü başladı. Tarihi günler yaşıyoruz. Az önce günün öne çıkanlarında da okudum.
Evet.
Petrol fiyatlarından borsalara, faizlerden ekonomik beklentilere dair beklentiler oldukça olumsuz.
Maalesef.
Bir de tabii coronavirus sebebiyle hayatını kaybeden insan sayısı da gün geçerek artıyor.
Evet.
Bu gündemde Türkiye nasıl başa çıkıyor, neler yapmalı, özellikle turizm sektörü nasıl etkileniyor?
Evet.
Bunları konuşmak için ben sizi çağırdım.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz. Neler aktaracaksınız bize?
Evet. Şimdi öncelikle tabii hayatını kaybedenler var. Ciddi bir sağlık problemi var bütün dünyada. Bir salgınla uğraşılıyor. Hani biz hep işin ekonomi tarafını tartışıp konuşuyoruz ama çok insani başka olaylar yaşanıyor.
Hı hı.
Öncelikle acil şifa diliyoruz bu virüse yakalanan kişilere bir an evvel sağlıklarına kavuşmalarını diliyoruz. 2020 nasıl başladı? 2020 aslında rezervasyonlar açısından bakıldığında son derece hızlı başladı. İyi başladı, çok iyi bir sezon geliyor gibi bir görüntü vardı.
Hı
Ondan sonra işler birazcık Şubat'ın ortasından itibaren karışmaya başladı. Bir tedirginlik başladı bütün Avrupa'da bu Çin'deki salgın olayından sonra.
hı.
Yavaş yavaş Avrupa'ya gelmesi, İtalya'da etkili olması derken tüm Avrupa'yı sarması. Bizim ülkemiz aslında bu anlamda bakıldığında en çabuk, en hızlı tedbir alan ülkelerden bir tanesi. Hatta diyebilirim ki Avrupa'daki en hızlı tedbir alan ülke biz olduk. Dolayısıyladır ki yani hem vaka sayısı az, inşallah ölümde yaşamayız.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün seyahat sektörü, zaten dikkat ederseniz ilk kesilen işler, bütün verilen tavsiyeler seyahatin durmasıyla ilgili başladı.
Hı hı.
Havayolları seferlerini iptal etti. Bazı ülkeler sınırlarını kapattı. Biz başta olmak üzere bir sürü ülkeye sınırımızı kapattık. Dolayısıyla aslında Sınırları kapatılmış olsun ya da olmasın, seferleri durdurulmuş olsun ya da olmasın, zaten insanlar bir biçimde olağanüstü hali kendi kendilerine ilan ettiler. Hiç kimse bir yere gitmiyor, hiç kimse seyahat etmiyor, yurt dışı falan zaten mümkün değil. Evet. Şu anda öyle bir talep de yok. Yurt dışından sadece ülkemizin vatandaşları, hani ikametgahı burada olanlar gelmeye çalışıyor. Onun dışında gelen giden trafiği tamamen kesildi. Sektör bütün dünyada bir daralma yaşayacak gözüküyor artık. Çünkü Ocak, Şubat, Mart, bu Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar zaten süreceği çok açık gözüküyor. Haziran'a kadar iyi senaryoda Haziran'a kadar sürmesi bekleniyor. Haziran'dan sonra en azından bizim gibi çok ciddi önlemler almış ülkelerde hani yavaş yavaş turizm sezonunun başlayacağı, açılacağı gibi bir ümit var. Bu iyi senaryo. Sıkıntılı bir dönemden geçiyor bütün dünya. Ülkemiz de aynı şekilde. Türk turizmi dediğim gibi çok hızlı başladı. Ancak bu elimizde olmayan küresel bir sebep, herkesin içinde olduğu bir şey. Gerçekten turizm sektörü başta olmak üzere tüm sektörler çok ciddi bir sıkıntı içinde şu anda ama turizm sektörü tabii en başta etkilenen, en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi. Gerçekten herkes ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Yani vatandaş tatilini iptal etmek istiyor. Seyahat acentası bu ödemeleri uçak şirketlerine, otellere yapmış vaziyette. Dolayısıyla tüketicinin korunması yasasından kaynaklanan sanki her şey olağanmış gibi süreç olduğu gibi işliyor. Seyahat acentası parasını ödemek durumunda kalıyor ama ne otelden iptal yapabiliyor ne uçaktan iptal yapabiliyor. Çünkü yurt içindeki seyahatlerle ilgili bir yasak gelmiş değil henüz. Ama vatandaş kendi kendine zaten o refleksi gösteriyor artık. Kimse tura falan gitmek istemiyor bu dönemde en azından.
Parasını geri isteyenler başladı mı?
Parasını geri isteyenler tabii ki başladı. Alıyorlar parasını isteyenler ama seyahat acentalarının durumu, bütün yükü şu anda seyahat acentaları çekiyor vaziyette. Çünkü tedarikçilerden bu paraları tahsil etme imkanı yok. Yasal bir düzenleme bu konuyla ilgili yapılması gerekiyor ki bu iş bir biçimde düzene girsin.
Zararın büyüklüğü şimdiden neye ulaştı?
Yani şöyle söyleyeyim, rakamsal olarak bir şey vermek çok zor. Çünkü iç turizmle ilgili istatistiki bilgiler genelde çok fazla sağlıklı değil. Ancak şu anda sıfır. Yani ne vardıysa sıfır. Hani %80 eksildi, 90 eksildi diyeceğimiz bir durum yok. Hiçbir şey yok şu anda. Toplantı grupları iptal edilmiş durumda. Kültür turları iptal edilmiş durumda.
Ertelendi.
Biz bugün bir kampanya başlattık. Tatilinizi hayallerinizden vazgeçmeyin, öteleyin, erteleyin diye bir kampanya başlattık.
İptal etmeyin, erteleyin.
Bütün vatandaşlarımıza tavsiyemiz bu.
Sonuç itibariyle bir gün bitecek. Dolayısıyla bu tatilleri iptal etmek yerine gerçekten ertelemekte fayda var. Toplantı grupları tamamen iptal oldu. Biliyorsunuz Umre seyahatleri tamamen iptal oldu. Yurt dışı seyahatleri olarak bakıldığında. Efendim İran'dan bir Nevruz trafiğimiz vardı. O tamamen kayboldu. Dolayısıyla incoming açısından bakıldığında da turist trafiği açısından da bakıldığında Türkiye çok önemli bir dönemi kaybetmiş vaziyette. Ümit ediyorum Haziran ayına kadar, yani Nisan'ın sonuna kadar, Mayıs'ın ortasına kadar bu işler toparlarsa, bir pozitif gelişme olursa Haziran ayından itibaren bir ihtimal hem yurt dışındaki trafiğin artması, hani rakiplerle mukayese ettiğimiz zaman Türkiye'nin yabancı turist açısından biraz daha avantajlı olduğunu düşünüyoruz şu anda.
Evet, harcadığı paraya karşı en etkin hizmeti alabildiği ülke.
Eğer bir de tedbirler anlamında vaka sayısı olarak bakıldığında ve gerçekten alınan önlemler açısından bakıldığında şu anda diğer ülkelerin şu anda bizim bulunduğumuz safhadan çok daha ileri safhalarda aldığı önlemleri biz şu anda aldık. Yani İtalya'da ve İspanya'da bu restoran, kafe, kahvehane gibi yerlerin kapanması çok çok zor oldu. Çok daha yeni oldu. Halbuki bizde vaka sayısı çok az olmasına rağmen hemen aksiyon alındı. Dolayısıyla hani bunların neticeye pozitif yansımaları olabilir. Hani daha az yarayla çıkma gibi bir şansımız olabilir ama sektörde gerçekten bütün paydaşların kredi yükümlülükleri var, piyasaya dağıtılmış çekler var. Dolayısıyla bu ekonominin de suyu yolcu, müşteri, yani yurt dışından gelen veya yurt içinden üretilen turistle bu ekonomi dönüyor. Şimdi turistin kesildiği yerde hiçbir paydaş birbirine taahhüdünü yerine getirmesi imkansız hale geldi. Ne bankalara ne paydaşlar birbirine hiçbir şekilde taahhütlerini yerine getiremeyecek. Yani aslında sektörün beklentisi şu. Hani bir biçimde bir, hani çocukken oynardık ya, tıp denirdi. Hani her şey dururdu.
Ertelenirdi.
Her şey bir dönem dondurulması gerekiyor diye sektörün bir beklentisi var. Bu durumu Turizm İstişare Kurulumuz var. Bizim bütün turizm paydaşlarının birlikte olduğu. Turizm İstişare Kurulu vasıtasıyla hem Turizm Bakanlığımıza hem Maliye Bakanlığımıza ve ilgili tüm kurumlara bu durumlar anlatıldı. Daha doğrusu zaten onlar da herkes de vakıf. Bu dünyada artık bununla ilgili bir ekonomik sıkıntının olduğu bir herkesin malumu. Dolayısıyla biz de kendi sektörümüz adına alınması gereken tedbirlerle ilgili elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık. Bununla ilgili çalışmalar yapıp kamu kurumlarımıza ilettik. Zannediyorum önümüzdeki hafta Ya da bu hafta içinde, pardon, önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanımızın açıklayacağı bir ekonomik paket olacak diye duyuyoruz.
Hı hı.
İnşallah bütün sektörlerin, başta turizm olmak üzere bütün sektörlerin için rahatlatacak bir sonuçla biter.
Hı hı.
Dolayısıyla ülkemizin hem turizm ekonomisi hem diğer ekonomileri bir biçimde yaşam savaşı veriyor. En azından bu dönemi çok büyük zararlar olmadan atlatır.
Bir nakit sıkıntısı yaşıyor herkes.
Çok ciddi bir nakit sıkıntısı tabii.
Zaten piyasadaki fiyat düşüşlerinden de belli bu nakit sıkıntısı.
Tabii. Tabii işte bunun lokomotifi yaşanmaması için tek yol var. Hani yolcunun, müşterinin ya da turistin bu ekonomiye katkıda bulunması.
Hı hı.
Seyahat durduğu zaman her şey duruyor.
Evet, şimdi geçen Ekim ayında YEP'te Yeni Ekonomi programında gerçi orada hani turizm potansiyelini harekete geçirmek için bir dizi önlem alınmıştı. Türkiye'nin petrolü deniyor turizm için.
Evet.
Bunun hayata geçmesi için pek çok tedbir alınmıştı ama kim bilebilirdi bu coronavirüsle dünyanın başına gelecekleri, gerçekten tarihi günler yaşıyoruz.
Tabii.
Bu etkinin sınırlandırması için sizin bakanlıklara ilettiğiniz alınması gereken önlemler neler? Biraz bunları aktarır mısınız buradan?
Yani tabii bakanlıklarımıza, kamu kurumlarına ilettiğimiz şeylerin temelinde şöyle bir şey var. Birkaç grupta işte bir takım kamuya olan yükümlülüklerin ertelenmesi var. Bir de likidite ile ilgili kamunun alması gereken, talep ettiğimiz bir takım önlemler var.
Hı hı.
Bunları böyle birkaç şeyde başlıkta toplayabiliriz. Yani detayları çok fazla. Ama sonuç itibariyle sektör şöyle bir şey yapmak istemiyor. Tüm sektör paydaşlarının görüşü aynı. Sektör işçi çıkartmak istemiyor. Sektör çalışanlarını çıkartmak istemiyor işten ki istihdamla ilgili. Çünkü geçmiş senelerde yaşadığımız sıkıntılar var. Bizim kalifiye eleman sıkıntımız zaten var. Şu anda herkes işçilerini çıkartırsa bu ortamda bunları tekrar kalifiye eleman bulma sıkıntımız var.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuda da kamudan bir takım yardım talepleri var. Dolayısıyla üç aşamada yaparsak bir istihdam boyu var, bir likit boyu var, bir de kamuya olan yükümlülüklerle ilgili talepler var.
Şimdi biraz istihdamı konuşalım. Turizm sektörünün istihdama katkısı aslında burada buna dair beklentilerinizi ilettiniz zannedersem az önce aktardınız.
Evet.
Buradaki çarpan etkisi ne?
Yani şöyle söyleyeyim ben size, sadece yani istatistiki olarak rakama vurulmuş, daha bugün toplantı yaptı. Yiyecek içecek sektöründe yalnızca 2 milyona yakın insan çalışıyor.
Yani yalnız yiyecek içecek sektöründe. Dolayısıyla gerçekten ciddi bir istihdam var turizm sektöründe. Bunun bir biçimde ülke ekonomisine negatif yansımasını da hep beraber önlememiz gerekiyor. Bunun bir gün bir sonu var. O son geldiğinde mümkün olduğu kadar diri olmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar ayakta olmamız gerekiyor ki ondan sonraki süreçte bir biçimde çok daha hızlı hareket edip bu açığımızı kapatma şansımız olsun. Yani bu olaylar bittiği zaman eğer gerçekten sektör ayakta değilse, paydaşlarıyla ayakta değilse, çalışanlarıyla, istihdamıyla ayakta değilse bu arayı kapatma imkanımız da gerçekten sıkıntılı olur. Onun için bu dönemde herkes kendi işine sahip çıkmaya çalışıyor. Bunun için de mümkün olduğu kadar kamudan destek almaya çalışıyor.
Evet, mesela bir konaklama vergisi gelmişti. Konaklama vergisi kaldırılmalı mı? Böyle bir talebiniz oldu mu?
Oldu, evet. Kaldırılması diye bir talebimiz yok ama ötelenmesiyle ilgili bir talebimiz oldu.
Evet.
Evet.
Evet, bu yıl için öngörülen 58 milyon turisti galiba, 40 milyar dolarlık da bir turizm geliri vardı.
Evet. Evet.
Bu gündemle ne olur sizce?
Yani şu anda hani çok fazla böyle pesimist bir şey de söylemek istemem ama yani 2016'nın altına ineceği gibi bir öngörümüz var bizim. Eğer Haziran'ın başından itibaren hemen toplarsa biraz daha az zararla kapatma şansımız olur. Mümkün. Süreç çok önemli. Ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Ne zaman işin açılacağını bilmiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla tahmin yapmak da zor. Ama şunu söyleyebiliriz. Yani Ocak, Şubat, Mart, Nisan kaçmış vaziyette. Bu da bizim şu ana kadarki yaptığımız ticarete bakılırsa %30'u 35'i zaten Mayıs'ın sonuna kadar hesaplarsak %30'u 35'i zaten bir biçimde kayıp olarak gözüküyor.
Hı hı.
Bunun ne kadarı telafi edilir? İşte o ne kadarının telafi edileceği durumda ayakta ve diri olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani Haziran başında bu iş açıldığında sektör ayakta, diri ve yaşıyorsa hala o zaman önümüz çok açık. Çok çabuk bu zararları telafi etme ihtimalimiz var.
Evet.
Bütün mesele bu dönemi mümkün olduğu kadar az yarayla atlatmak.
Evet, şimdi ayakta ve diri kalması için sektörün ne önlemler alınması gerekiyor? Az önce kamu, likidite ve istihdam 3 başlık altında önlemler alınmasını istediğinizi söylediniz ama hani ayakta ve diri kalmanız için ivedilikle olmazsa olmaz ne gerekiyor?
Evet. Likidite tabii, yani şimdi şirketlerin ayakta kalabilmesi için likit çok önemli. Neden? Çünkü hani bu dönemde bütün işletmelerin zarar edeceği, eksi yazacağı kesin.
Hı hı.
Geçmiş dönemden gelen kredilerini ödeme imkanı da olmayacak. Çünkü giriş yok.
Hı hı.
Dolayısıyla en önemli konu likidite. Diğer şeyler de ona bağlı zaten. Yani istihdamı korumamız da Şirketlerin likit ihtiyaçlarının karşılanmasıyla doğru orantılı. Dolayısıyla en önemli taleplerden bir tanesi o. Bir de var olan yükümlülüklerin ertelenmesi, dondurulması var. Yani var olan yükümlülükler eğer hiçbir şey yokmuş gibi, hayat normal olağan akıyormuş gibi herkes piyasaya verdiği çekler tahsilata giderse, banka kredileri tahsilata gelirse,
Yapacak bir şey yok.
evet.
İşçileri çıkarır.
Dolayısıyla çok daha radikal tedbirler almak durumunda kalır sektör. Bunu hiç kimse gerçekten istemiyor. Yani herkes birbirine yardımcı olmak istiyor bu dönemde. Çünkü sonuçta bizimle ilgili değil. Bugüne kadar Türk turizminin başına gelen ne geldiyse hiçbir zaman kendisiyle ilgili gelmemiştir. Hep dışarıdan başka etkenlerden dolayı olmuştur. Dolayısıyla başımıza bir bu gelmemişti. <laughs> Yani inşallah bunu da mümkün olduğu kadar diri ve zinde atlatacağız.
Şimdi bunu neyi yapmamalıyız ve neyi yapmalıyız aslında? Türkiye'nin bu pek çok ülkeden daha sonra bu coronavirus yakalanıyor olması biraz da diğer ülkelerin öğretilerinden yararlanmasını da sağlıyor.
Tabii. Tabii.
Mesela bir İtalya örneği var önümüzde. Turizm alanında dünyadaki ilk 3 ülkeden bir tanesi gelirleriyle yaşayan.
Evet.
Bir anda orada neyi yapmadı da böyle karantina günleri başladı. Türkiye oradan ne öğrenebilir turizm açısından zararı indirmek için?
Vallahi şöyle söyleyeyim, bizim gördüğümüz, hani ben tabii o konularda çok okuduklarımız ve dinlediklerimizle cevap verebilirim. Biz kendi sektörümüzle ilgili bir bakış açısıyla bakarsak, bir kere sosyalleşmeyle ilgili herhangi bir tedbir almadıkları gözüküyor.
Hı hı.
Yani hani bizim daha 5 hastamız, 7 hastamız varken aldığımız tedbirleri onlar çok daha sonra aldılar. Bu sosyalleşme işi, yani bir arada bulunan ortamlar bu virüsün birbirine geçmesine insanların sağlayan bir şey. Bir ikincisi bu güney illerine seyahatler, yani okul tatilleri ve iş yeri tatillerinden dolayı insanların tatil yerlerine, daha sıcak yerlere gidip hani orada da sosyalleşmeye devam etmeleri sebep olarak gösteriliyor. Efendim tekstil endüstrisinin çok önde olduğu orada ve oralarda Çin vatandaşlarının çok çalıştığı söyleniyor.
Evet.
Nüfusunun yaşlı olmasından dolayı çok daha etkili olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bunların hepsiyle ilgili şu anda önlem almış vaziyetteyiz. Ben bugün yine tekrar baktık. Hani belli yaştaki insanların ücretsiz izin ve işten, evden çalışmaları. Biz mesela bütün sektörlerde hemen hemen bütün ticarethanelerde evden çalışma opsiyonları şu anda devreye girmiş vaziyette. Biz kendi kurumumuzda da dönüşümlü olarak mümkün olduğu kadar personel sayısını azaltmaya çalışıyoruz. İnsanların toplu halde bir yere, yani 50 kişi bir arada çalışacağını 10 kişi, 10 kişi, 10 kişi çalıştırmaya çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar Ortamı seyreltmeye çalışıyoruz. Bir ikincisi tabii hijyen konusunda son derece etkin önlemleri var bütün kurumların. Ben bakıyorum. Dolayısıyla bunların İtalya'da hangi aşamada yapıldığını bilmiyoruz. Ne kadar etkin yapıldığını bilmiyoruz. Dolayısıyla bir mukayese şansımız yok ama biz doktorlardan ve programlardan seyrettiğimiz kadarıyla söylenen her şeyi eksiksiz olarak uyguluyoruz. Yani hani el temizliği, bir yerlere dokunmamak, işte bir takım yüzeylerin sürekli temizleniyor olması gibi olaylara çok dikkat ediyoruz. Tokalaşmamak, sarılmamak. Biz millet olarak birbirini sarılıp öpen insanlarız. Bunlar zaten bitti. Başta Cumhurbaşkanımızdan başlayarak herkes zaten aynı şekilde selamlaşmaya başladı. Dolayısıyla o anlamda da bir avantajımız var. Kimse kimsenin elini sıkmıyor artık. Dolayısıyla ben bu dönemi hani diğer ülkelerden çok daha hafif atlatacağımızı umuyorum. Öyle de umuyorum yani, öyle de istiyorum. İnşallah öyle olacak.
Mesela bu Umre'den dönen Türk vatandaşlarında hastalananların sayısının artmakta olduğu söyleniyor.
Evet. Valla bizim duyumuz şu, biz bir kere hani Diyanet İşleri Başkanlığımız ve ilgili kamu kurumlarıyla birlikte çalışıldı.
Sizin duyduğunuz nedir?
Birkaç gündür Ankara, Konya, Kayseri gibi illerde karantina yurtlar boşaltıldı. Oralara Umre'den dönen vatandaşlarımız yerleştirildi. Şu ana kadar bize ulaşmış bir vaka sayısı bize ulaşmış bir şey yok ama orada insanlar karantinada, mümkün olduğu kadar iyi şartlar yapılmaya çalışılıyor ama çok acele ve hızlı gelişmiş olaylar bunlar. Dolayısıyla bir takım aksaklıklar yaşanmasına rağmen hep beraber el birliğiyle bu dönemi mümkün olduğu kadar Umre'den dönen vatandaşlarımızı da rahatsız etmeden halletmeye, çözmeye çalışıyoruz. Karantinaya alındılar. Doğru bir iş yapıldı. Yani hani insanlar için belki çok şey bir süreç değil bu. Hani 14 gün bir yerde kapalı kalmak, ailesinden uzak kalmak, ülkesine döndüğü halde bir yerde tutulmak. Ama tüm toplum sağlığı için çok önemli bir şey.
Evet.
Orada çünkü bu virüs vakası yaşandı. Dolayısıyla bunu yok sayamayız.
Çok teşekkürler Firuz Balkaya katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Turizme zararlarını, coronavirüsün etkilerini en aza indireceğiz inşallah diyelim ve kısa bir araya gidelim.